Kazakistan'ın e-devlet sisteminden yapay zeka teknolojilerine dayalı kamu yönetimi modeline geçişi Astana Open Dialogue adlı analiz platformunun üçüncü oturumunda ele alındı. Diyalog platformu Kazakistan'dan ve yurt dışından sektör uzmanlarını, uluslararası kuruluşların ve iş dünyasının temsilcilerini bir araya getirdi. Katılımcılar ülkede dijital ekonomi için altyapı oluşturulması ve yapay zeka çözümlerinin gelişimi bağlamında iş gücü piyasası konularını ele aldılar. Şu anda Astana Hub üzerinden binden fazla B D şirketine destek sağlanmakta. Platformda yedi yüzü aşkın startup kayıtlı ve yerleşik projelere yapılan yatırım hacmi iki yüz elli milyar tengeyi aşmış durumda. İhracata yönelik B T çözümlerinin geliştirilmesine ve yeni uzmanların yetiştirilmesine yardımcı olan Techorda programı yürütülüyor. Ayrıca Alem A I adlı uluslararası yapay zeka merkezinin açılması planlanmakta. Dijital kanun kodu üzerinde çalışmalar sürdürülmektedir.
Нашими экспертами будет.
Uzmanlarımız tarafından üçüncü sayılı kapsamlı bir analiz bülteni hazırlanacak. Bu bültende devletli uzmanlarımızın tartışmalar ve yönetilen sorular çerçevesinde dile getireceği tüm ana mesajlar ve temel noktalar öneriler şeklinde yer alacaktır.
Они будут включены в данный аналитический отчет в виде рекомендаций.